Yani kanalımdaki videoları mı silsek? Şey mi yapsak, yeni kanal mı açsak bilemedim ama YouTube'a YouTube'a geri dönüyorum. Alper'le beraber. Alper'in odasındayız. Şey olur ya, garaj olur ya. Aslında bu videoyu nerede çekecek biliyor musun? Senin aşağıda nargile odası var ya.
Ha.
Garaj kafası.
Ya yerde beton var ya, oraya pek girmek istemiyorum o yüzden ya.
Yerde kediler giriyor abi. Ben bir şey olacağım. Kasları alıyorsun değil mi?
Kolları alıyorum, kasları değil de.
Tamam. Şöyle. Ve bu videoyla arkadaşlar YouTube'a geri döndüğümün kararını hepinize tekrardan vermek istiyorum. Bir sonraki videomuz slime hakkında olacak. Bir de ne yapmak gerekiyor başka? Gmail hesabı açmak gerekiyor YouTuber olmak için. Yani YouTuber olmak çok kolay. Ben de YouTuber'ım sonuçta. O yüzden dedim ki YouTube'a bir de şey, kapatma efekti geliyor. Say.
bir, iki, üç.
<laughs> Bir sonraki videom ne hakkında olsun? Bence bunu yorumlara yazın ya. <laughs> Yani bir sonraki videomun ne hakkında olmasını istiyorsanız lütfen arkadaşlar aşağıdaki yorumlara yazın. Beğendiyseniz like falan. Şuradan bas falan. Böyle YouTuber olmak için bunlar gerekiyor abi.
Peki bunu hangi kanala koyacağız?
Facebook'tan koyalım ya.
Ha, ka- tamam, güzel.
YouTube'a geri dönüyorum ama Facebook'tan. Vazgeç.
Tamam.
Kavga çıkaracağım. Üçüncü Dünya Savaşı. Pablo Escobar'ı izliyorum bu aralar. Öğrendim neyin ne o. Mağdur edebiyatı yapacağım. YouTube'da basacağım geçeceğim acı. Oyunlardan ayrı olarak tamamen işte böyle eğlenmeli, gülmeli, şakalı, kakalı falan. Saçma sapan bir kanal.
Peki bu kararı almanı sağlayan şey ne oldu?
Bu kararı almamı sağlayan şey şu anda siz hiçbir ayaklarını belki görebilirsiniz ama Alper oldu. Ve bu. Bu kararı almamız <laughs> en büyük sağlayan şey bu. Uğur sen bununla ölçüyormuşsun bir de. Şeyi, odanda uzunluk falan. <laughs> Tamam o zaman.
Bunu
Ben söyleyeceklerimi söyledim. Sen bir şey söylüyor musun?
güle güle.
Güle güle. Ve şey, multiplayer kapanışı yap abi orada.
Şimdi döne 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 gelecek böyle.
<laughs>
Rınk.